Hanımlar beyler, sevgili YouTube efendim hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Full Emek Sıfırdan serimizin yeni bir bölümündeyiz.
When the walls are breaking down, when we fall and when our head on the ground.
Umarım afiyetlisinizdir, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. YouTube tarafını evet biliyorum aşağı yukarı bir haftadır neredeyse video çekemiyoruz, bir şeyler yapamıyoruz. Evas peki aleykümselam kanka. Birazcık iş güç havaların vermiş olduğu sıcaklıktan dolayı inanın bilgisayar başında oturmak bazen eziyet gibi geliyor. Şimdi en son sıfırdan serimizde ne yaptık abi? P P'lerimiz var, Rogue on altı M'de paramız var. Ben parayla ne yaptım? <laughs> He tamam. Artı yedi Pepper set almıştık. Gayet güzel. İyi kötü takılarımız vardı. Premium abi. Premium alacaktık ama para nanay. Premium alamıyoruz. Kötü tarafı şu. Bir otolot almıştık. Mağaza tarafı mıydı? Neredeydi bu? Mağaza tarafında bir otolot vardı. Oyunun vermiş olduğu üç günlük. O üç günü otolotu bastım. Farm yapıp tekrardan bir premium alamadım. Üstüne bir dört beş M ekleyemedim ne yazık ki. Şimdi ne yapacağız? on altı M'i bizim öncelikli bir Dorion'a geçelim. Sevgili oyun eksimize girişimizi yapalım. Bu arada geçenlerde zindana girdiğimizde bazı arkadaşlar crash hatası yiyor arkadaşlar. Abiler ablalar bakın, crash hatası yemek istemiyorsanız veya minimuma indirmek istiyorsanız bir Windows'u, iki oyunu yani Rise Online'ı abi normal hard diske kurmayın. Hard diskin okuma yazması aşırı düşük olduğu için oyunda crash yeme olasılığınız o kadar çok oluyor. Eğer S S D'niz varsa veyahut S S D alın kendinize bir tane iki yüz kırk gigabaytlık bir S S D alın. Hem Windows oraya kurun hem de oyunu oraya kurun. Oyunda crash yemeyi ne kadar minimuma indirdiniz, yani crash yemeyeceksiniz. Kabataslak crash yemeyeceksiniz abi. Yani gözle görülür bir şekilde ne kadar fark ettiğini göreceksiniz. Eğer crash yiyen arkadaşlar varsa onun da bilgisini söyleyelim. Video var mı video? Var kanka, videodayız. Dur. Şimdi ne yapacağız? Abiler en son on altı paramız vardı üstümüzde. Artı yedi fabric setimizi yapmıştık. Eyvallah. Selamlar o zaman. Aleyküm, aleyküm selam kankim. Artı yedi setimizi yaptık. on altı paramız var. Parayı siteye nanaylayacağız. Şöyle Oyunex'e geldiğimiz zaman bu arada tabii ki sattığımızdan falan hiçbir şeyden haberleri yok. Yani ne kadar hızlılar ne kadar hızlı değiller. Dorion dörtte önce bir Dorion dörde geçelim. dörtten alış var, dört buçuktan satış var. Aşağı yukarı neredeyse tüm sitelerde aynı. Yani G B'nin dört yüz liraya sabitlenmesi bir tık iyi. Zaten slotlardan bir tık da para çıkmıyor. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi adet olarak ne kadar satacağız? Fiyat dört ise bize sat miktarımız ne kadar olacak abiler? elli, elli cash çekeceğiz. Yani elli T L'lik cash çekeceğiz. beş yüz rice cash çekeceğiz. Otolot almamız lazım. Otolot alıp farm'a öyle devam etmek zorundayız. Ne kadar lan elli cash? beş yüz ulan çokmuş anasını. Premium'un yarı parası gitti yani. Premium parası gitti. on üç satsak on üç M satacağız. Yapacak bir şey yok. Onaylıyorum. on üç adet satış yapacağız. on kırk sekiz. Saat on kırk sekiz abiler. Bakalım ne zaman onaylanıp teslim edeceğiz.
Bu arada OyunX'in de böyle alışveriş hızlarının ne kadar oluyor, nasıl oluyor onu bir test etmiş olalım sizlerle birlikte. <laughs> Güzel. Güzel abi. Kaç saniye oldu? on saniye mi? Adam kendi trade atıyor be. on üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Güzel. Bunu beğendim. Tamam. on üç M doğru kişiye veriyoruz. Abi kabul ederse otolotumuzu alacağız. Otolot almamız gerekiyor. Yani farm yaparım. Premium alacağız diye farm yaparız abiler. Bir slotta atıyorum on saat farm yapabiliriz. Eyvallah ama sıkıntı şu. Kutular tek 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 elle toplanmaz. G B satışımızı yaptık. İşlem başarılı. Şimdi OyunX. Peki tamam, G B'yi bu kadar hızlı alıyorsun. Cash'i ne kadar hızlı vereceksin abi? Onu görelim. elli T L'lik bir cash alacağız. elli küsür lira tutmuştu hatırlıyorsunuz. Satın alma sonrası bakiyeniz iki lira. Onayla. Abi iki saniyede kodu teslim ediyorlar direkt. iki saniye yani. Mağaza sağ üstten de şöyle bakiye yükle, kodunuzu girin, kullanın abi. Çat. OyunX'te bu kadar hızlı alışveriş yapabiliyorsunuz. G B alıp satarken tabii doğruya doğru. Eğer bir yoğunluk varsa bir tık gecikme olabilir. Her sitede olduğu gibi, ama ne kadar hızlı olduğunu hem cash verirken ki cash verme muhabbeti gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ya on saniye bile beklemiyorsun abi. Tıkladığın gibi iki saniyede düşüyor. Diğer taraftan da G B satımında gayet güzeldi. Beğendim. Yani sponsorum diye demiyorum. Gerçekten hani o hız konusunda iyiler abi. Şuradan kedimizi alalım. Bu arada, bu arada sevgili arkadaşlar sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. Kedi sahiplenmeyi düşünüyorum. Hani eğer bulabilirsem, tabii ki de bulabilirsem sahipleneceğim. Ya bu sizi niye ilgilendiriyor, niye söylüyorum bilmiyorum ama hoşuma gidiyor. O yüzden söylüyorum işte, siz de bilin. Bakalım kedi kumu falan aldım. Böyle tırmalayacak böyle küçük bir ev gibi ipli bir şey var böyle dolamaçlı. Birazcık masraf yaptık. Öyle şey alma yani şey satın alma değil abi. Bildiğiniz sokaktan tekir kedisi istiyorum. Normal cinsiz. Bakalım eğer denk gelirsem, ne zaman denk gelirim bilmiyorum. Denk geldiğim zaman bir yavru bir kedi almak istiyorum ya. Dur bunu sağ klik kabul et. P'ye bas. Petlerimiz burada. Hop. Aha da burada. Kedi almak güzel. Ya kedi sahiplenmek bilmiyorum. Hem bana iyi gelir hem bir biraz sorumluluk artık ne dersiniz? Güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi sonuç olarak neyimiz var? Otolotumuz var. Sıfırdan serimiz. Otolotumuz abi tamam. Otolotu çak. üç M'de paramız var. G B dört liraysa yüz lira için aşağı yukarı yirmi G B mi lazım? yirmi iki G B lazım. Hatta tam yirmi üç G B lazım. yirmi üç G B, yirmi üç M özür dilerim. yirmi üç M para lazım. yirmi üç M M'in üç M'i var. yirmi M abi. yirmi M farm yapacağız. yirmi M'lik farm yapacağız. <laughs> Eden. Şöyle bir bankaya gitmeden önce Reaper var mı? Reaper'ımızı yapalım. Aklımdaki slota götüreceğim sizleri. Ne kadar bırakıyor? Mağazayı aç. Satma. Hayır hayır satış değil. Mağazayı değil. Tamir et şunları. Aklımda bir slot var. Priest ile orayı denemeyi çok istiyordum. Bakalım ne olacak ne bitecek. Hatta okçuyla çektik abi. Hatta bu videonun başında zaten gördünüz nereye çekeceğimi. Hani böyle gizem yaratmaya çalışıyorum söylemeyip ben de Allah'ım yarabbim ya. üç, iki, sıfır, yedi, dört, dokuz, dört. Okey. Gelecek yavrum gelecek. Seni farmladığım günler de gelecek. Orayı da farmladığımız günler gelecek abiler. Şöyle bir o tarafa kayalım. Şimdi kısaca özet geçecek olursak üç M paramız var, artı yedi fabrik setimiz var, görev silahımız var ki oyunda formları bir gezdim. Rise Online'ın formlarını gezdim abi. Bir tık haklılar. Priestler güçlü. Priestler gerçekten güçlü. Normalde ben sıfırdan serisini okçu açmak istiyordum. Yani sizce niye? Niye? Okçuyu seviyoruz. Okçuyu seviyorum abi. Okçu açmak istiyordum ama gerçekten Priestler hani hem farm konusunda görev itemleriyle vesaire cart curtla ve attığı buff çok fazla etki ediyor. O yüzden Priest'le sıfırdan serisi yapmaya başladım. Gerçi ben Priest'i de seviyorum ya. Bana fark etmiyor. Bana çar ve ben Mage'yi de seviyorum. Bir Warrior'ı sevmiyorum. Çok hantal, çok yavaş bir karakter. Oracle'de on saat boyunca farm atacağız. Biliyorsunuz okçuyla farm atmıştık. Giden manayı cartı curtu hesaplamıştık, etmiştik. Acaba bizler şu ilk slota mı gidelim, şuraya mı gidelim? Acaba şunu merak ediyorum. Priest'le çok fazla mana yakmadan, can potu yakmadan ki heal'imiz var. Kurtarır mı bilmiyorum. Resistance atacağım. Belki işe yarıyor, belki yara, yara ya şöyle mantık. Lightning vuruyorlar evet ama bazı moblar polüsyon, po, po, pollution artık her ne boksa işte zehir vuruyor. O yüzden bunu attığınız zaman sizlere daha az damage atıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Öyle bir gözlemim oldu. Doğru mu değil mi bilmiyorum. Şuradan şu holy shit'imizle bir tanesini çekelim böyle bu tarafa. Oha. Ha, dört tanesi mi vurdu? iki yüz mü vuruyor? Hiçbir şey. iki yüz gerçekten hiçbir şey. Gel. Gel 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 gel. Gel. Tabi bas şunu bas. Ee, patara kütere. Kesiyor muyuz? Kesiyoruz. Rahat dönerim. Çok rahat dönerim. Sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum. Hop kutu. Aa iti çıkart. Ay özür dilerim kedi. Ne kadar para geliyor? İki küsür para geliyor. Tabi otolotumuz var. Premium olmadığı için altı dört yüzde şey geliyor. Fena değil. Ben bir slot açayım arkadaşlar. Güzel yanı şu. Helimizi bir basalım. Güzel yanı şu. Bastığımız skill çok fazla bir şey harcamıyor. Yani Oracle slotunda elli altı leveliz bakın. Hem X kasacağız çıtırından, tamam mı? Ki slotta çok güzel dönüyorum. Hem X'imizi kasacağız abi, hem paramızı kasacağız. Şu I'ya da basayım, on iki K para oldu bile. on saatte eminim güzel para çıkacaktır. Ha, bu arada saat tutmam gerekiyor. S C'miz yok. S C basmıyoruz. on elli yedi on bir değil. Saat şu anda on bir abiler. Saat on birde başladık. Onları tek tek analizini sizlere göstereceğim. Zaten biliyorsunuz. Şöyle bir pot basalım, cimrilik yapmayalım. İlk üç saat slot ne atacak? Yani kaba taslak biliyoruz ne atıp atmadığını ama bu çarımızda da masraf yaparak mı yapmayarak mı ne kadar kazanacağız sizlerle birlikte görmüş olacağız. Ekstra bir item çıktığı zaman tekrardan bir kayda girelim inceden. on saat Oracle'dayız abi.
Arkadaşlar daha iki dakika olmadı kayıttan çıkalı, direkt Necromancer Staff geldi. Böyle yukarı kaydıracak olursak yukarıda, oho nerede Allah bilir nerede. Hala Necromancer Staff'lar para ediyor mu bilmiyorum. En son dört yüz K, üç yüz K, beş yüz K para ediyordu pazarda. Ya bir de şöyle bir şey var. Solo farm'da abi. Zaten attığı itemler aşağı yukarı belli. Yani Necromancer solo farm yapan, genel slot olarak konuşuyorum. Necromancer atıyor, Golden Bow atıyor. Solo farm yapıyorsanız bir tık alacağınız droplar da aşağı yukarı bunlar diyebilirim sizlere. Potumuz var yeterince üzerimizde. bin tane mana potu, aşağı yukarı yedi yüz sekiz yüz tane de can potu diyelim. Can potu bir tık yakıyorum. Level almam gerekiyor. Level aldığım zaman K skill tarafından hel kırk. bin beş yüz hel açtığım zaman rahat edeceğim. Yani tek elle böyle bir tık canımı doldurmuş olurum. Daha rahat eder çar. Sevgili arkadaşlar, bu arada şeyi söylemeyi unuttum ben. Neyi söylemeyi unuttum? Hadi yavrum hadi. Çekilişimiz. Bir önceki videomuzdan çekilişte bir tane premium artı beş kişiye de iki bin tane pot verecektik. iki binler tane daha doğrusu. O arkadaşları şu anda zaten ben konuşurken ekranda görüyorsunuz kazanan kişileri, daha çekiliş yapmadım. Hani videonun en son edit yapacağım zamana kadar bekletiyorum ki özellikle daha fazla kişi katılsın etsin. Çekilişlere katılın abiler. Biliyorsunuz Rise Online iyi kötü bir sponsorluk sağladılar. Ben de sizlerle birlikte bu çekilişleri düzenlemek istiyorum yani. Sponsorluk devam ettiği sürece benim şey basılı mı? Basılı. Sponsorluk devam ettiği sürece abi videolara çekiliş koymak istiyorum. Hatta bu videomuzda da şöyle bir şey yapalım. Bir tane arkadaşa otolot yani pet vermiş olalım. Artı iki kişiye de iki biner tane yani dört bin tane toplamda pot vermiş olacağız. bin tane can potu, bin tane mana olmak üzere bir kişiye yani. Öyle bir şey yapalım. Bu arada konuşurken dönmesi gerçekten biraz zor oluyor. Çekilişlere katılmayı unutmayınız. Çekilişlere katılmak için yapmanız gereken çok kolay. Videoya bir like atıyorsunuz abiler ablalar. Aşağıya da kendi isminizi yani oyun kaptanı, bir tane boşluk, sonra birleşik şekilde Rise Online abiler. Yani anahtar kelime Rise Online oluyor. Rise Online'ı aratıp kimin kazanıp kimin kazanmadığını bu çekiliş sitesinde görmüş oluyoruz. Haberiniz olsun. Ne diyorsun kanka, beni de kasar mısın? Pazar kurayım. Gel. Gel abi. Böyle bir şey var mı? Bize normalde iki bin sekiz yüz para geliyordu. Arkadaş pazar kurayım dedi. Acaba pazar kurduğu zaman daha mı fazla gelecek? Yani iki bin sekiz yüz civarı para geliyordu. Dur bakayım bir. Hem benim eksim artmış oluyor. bin iki K para geliyor arkadaşlar. Adam pazar kurdu ama yani gelen para şey olmadı ki ya, artmadı ki. Böyle bir alttan bir daha bir bakalım. Yok abi, bir buçuk em para geliyor. Arkadaş pazar kurdu ama hani bana ekstra da bir şey sağlamadı ki. Yani ona gidecek olan para gelmiyor ki. Bir buçuk geliyor. Partiden çıkacak olursam iki buçuk, evet iki buçuğa çıktı. Ben pazar kurulduğu zaman şey sanıyorum arkadaşlar. Adama ne para gidiyor ne item gidiyor. Yani bir buçuk K geliyor, parayı gene paylaşmış oluyoruz. Ekstra bir şey sağlamıyor ki. Bir artı sağlamıyor bana yani. Ben şey düşündüm. Arkadaşı bilmiyorum kassak mı kasmasak mı, para gidiyor, parayı verir mi? İşte sıkıntılar böyle. Pazar kurduğumda üzerine para gelmeye devam ediyor mu? He, Yani pazar kurunca sadece X geliyorsa benim seni parti almam bir mantığı yok ya abi ya. Kanka bana K geliyor. Solo partiye alınca bir buçuk K geliyor. Tamam, item gitmez ama yani item gitmez ama gelen nakit para yarıya düşüyor. Devam. Çok fazla vakit kaybetmeden şey yapalım. Devam edelim. Yani arkadaş eğer gerçekten öyle bir şey olsaydı ki bug olurdu zaten, sanmıyorum. Evet, öldük. Allah Allah, bir adam malak kasat ediyorsunuz satayım. <laughs> Öldüm işte. Lan daha başlayalım on dakika olmadı farma. sekiz yani on dakika olmadı. Tecrübe etmiş olduk. Yapacak bir şey yok abi. Yürü. Tekrar sota. Yani bir kişiyi partiye alıp kasmamın bir anlamı olmuyor arkadaşlar. Haydi başlat sevgili arkadaşlar. Epic Upgrade Scroll attı. Sağ altta şöyle görüyorsunuz. Yani farmımızın kaçıncı dakikası? on ikinci dakikası. Slot gerçekten bir tık maşallah diyeyim. İlk on dakikada bir Necro aldık. Bir Epic aldık. İyi. Fena değil. Fena değil abi. Epic Upgrade Scroll güzeldir. Slotun güzel tarafı şu, oldukça bol bol. Şöyle nerede? Yukarıda. Sağ, aha burada. Burada abiler. Rogi'ye götlük de attı. <laughs> Rogi'ye F P donluk da attı. Güzel. Para ediyor. En son piyasayı şu anda bilmiyorum. Bir hafta iki yani ba-, pazara bayağıdır girmiyorum. Aşağı yukarı donluklar, göğüslükler vesaire iki yüz üç yüz K pazarda satılıyordu abi. Mount Cleaver çöp. Güzel. Çöpümüz de güzel. Fena değil. Drop, drop, drop atıyor ya. Niye bilmiyorum. Droplarda güncelleme mi yapıldı? Ne yapıldı bilmiyorum. Şu an fena değil. Güzel gidiyoruz yani. Daha on beş dakika oldu aşağı yukarı. on beş dakikada bir Necro, bir tane Rogue donluk, bir tane de Epic Upgrade gayet güzel. Dur. Dur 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 dur. Konuşurken jortlamayalım. Evet. <laughs> Yine öldüm. <laughs> Yine öldüm abi. Artının bittiğini fark etmedim. Artının bittiğini fark etmedim. Bir koydu zaten yamulttu direkt. Bir repair'imizi yapalım. Daha kırk dakika var. Farmımızın yirminci dakikasındayım. Üzerime çıkan çeri çöp satacağım. Kayıtta mıyız? Kayıttayız hanımlar beyler. Aşağı yukarı bir saati tamamlamış olduk. Neredeyse bir saat olacak. Son mob'u keseyim. Toğunu çakacağım. Evet, yine ölüyor muyum? Ölüyor muyum? Ölmüyorum tabii ki de. Edna'mıza geçelim. Aşağı yukarı ne çıktı ne çıkmadı şöyle bir bakacak olursak sekiz yüz seksen K nakitimiz var. Bunun seksen K'sı çöpleri satmıştık hatırlarsınız. Şunlar çöp. T P scroll çıktı yüz K. Sat, tek tek satmakla uğraşılmaz o. yüz kırk dört K buradan geliyor. Gayet güzel. Bir tane Epic scroll'umuz var. Bir tane Necromancer'ımız var. Bir tane de Rogue'ye götlüğümüz, donluğumuz var yani. Kabataslak bunları kaçtan satarım bilmiyorum. Hadi şuraya hadi. Ya hadi beş yüz K'de ölüsü, tamam mı? Bir M de üstümüzde var. Saatte bir buçuk M para. Yani o da Epic Upgrade attığı için önümüzdeki saat ne atar bilmiyorum veya on saat boyunca ne atacak bilmiyorum ama bu slottan abi güzel tarafı şu. Ben farma başlarken videonun hatta biraz başına sararsınız abi. iki yüz küsür tane manamız vardı. Yani iki yüz on tane mi ne? Abi mana potu masrafım yok. Can potu masrafım da yok. Yani bu slotta kastığınız para olduğu gibi size kar. Kısaca onu söyleyebilirim. En güzel tarafı bu zaten. Masraf yapmıyorsunuz. Vurduğunuz skill zaten mana yemiyor. Diğer taraftan restoreme helime atıyorum. Can potu da yemiyorum. Yani bırak abi buraya çağrını böyle. Deli gibi akşama kadar kas gitti yani. Son mobu da keselim. İkinci saatin sonuna gelmiş bulunuyoruz hanım. Aha, Magic işime yaramaz. S T R atsana, terbiyesiz bir S T R at da daha. Town atayım. Epic Upgrade falan atmadı. Bu tur ikinci saat yani ne attı derseniz bir town atabilirsek. Tövbe yarabbim. <laughs> Sal beni sal. İkinci saatte dört tane Necromancer attı. İkisi Fire. Umarım bunlar hala bir iki yüz K etse bile, üç yüz K etse bile abi para paradır. Umarım güzel güzel para ediyordur. iki yüz K etse gerçekten işime yarar. İki tane Necromancer attı. Diğer taraftan iki tane de Rogue göğüslük F P attı. Heavy Plate. İki tane göğüslükler çok para ediyor diyebiliyorum. En son dört yüz beş yüz K'ydı. Şu anda ne kadar hiç bilmiyorum. İçeri çöpü satalım. Warrior'lar para ediyor mu? Ediyordur. Dursun mu? Hadi dursun ya. Warrior'ları da satmıyorum. Warrior'ları da toplu olarak koyarız. Öyle satmış oluruz. En sevdiğim şu kalkanlar abi. yüz yirmi altı K para veriyor. üç tane Fire, iki tane Ice. Burada dört yüz K'da buradan çöp geliyor. Çok güzel. Bir tane şey parası ya. Upgrade parası yani bildiğiniz. Repair, repair. Şu çöp. Şunu şuraya al. Tamam. İkinci saatin sonunda iki M para çıktı. M yüz K o kadar da önemli değil küsuratı. Diğer taraftan üç tane Necromancer Staff, iki tane göğüslük, bir tane donluk olmak üzere üç tane de Rogue F P, bir tane Warrior bot var ve Epic Upgrade Scroll. Yani şuraya iki M, F P'lere bir M diyelim. Necromancer artı şu Epic Scroll'a da bir M dersek iki M de itemlerden çıktı hani. Uğraşır pazara koyar bekler satarsak. iki saatin sonunda dört M güzel para. Kaydı başlattık mı? Kayıttayız sanırım. Hanımlar beyler, sevgili YouTube tekrardan merhabalar. Aşağı yukarı üç saati tamamladım abi. üç saati tamamladım. Şu dayı bana vurmuyor. Tol. Ton atayım mı? Ona da bir Aiden'a geçeyim. Hmm, güzel bıçağın varmış yavrum benim. Ya şunu söylemeliyim. Farm. Bakın hani birçok arkadaş yazıyor hani hangi char'la oynanabilir ya da başlayalım edelim. Abi Priest ya. Ben Oracle suratında ne yaptım? Okçuyla farm attım. Priest'le farm attım. Bak üç saat attık ama şunu söylemeliyim. Abi yok böyle bir hat. Farm dediğin Battle Priest atılır abi. Başka bir şey değil. Çöpleri bir satayım ben kısadan. üç M paramız var. Nakit üç M çıktı. Baya bir item çıktı ha. Şöyle yukarı çekecek olursak baya baya üç saatte üh, baya bir item çıktı. üç tane Golden Bow, iki tane e, bu Cleaver'lar para etmiyor da. Yani hadi dursun. Şimdilik dördüncü sayfaya atalım. İlerleyen zamanda da beşinci sayfaya atmış olurum zaten. Güzel abi. Farmın üçüncü saatinde çıkan itemlerimiz böyle. Yani kapatırsak şurada şununla birlikte hadi iki M, hadi ölüsünün ölüsü desek iki M para çıkmaz mı? Çıkar. iki M burada, üç M de üstümüzde, beş M para. üç saatte gayet gayet güzel, tatmin edici, yeterli. on saatin sonunda ne kadar olur, ne yapar? Ekstra videoya koymayacağım. Hani ekstra bir item atmayacağını zaten biliyoruz. Bir Witchers mi? Bir tane tuhaf bir staff atıyor. Epic. Ondan büyük ihtimalle atar iki üç tane. Para etmiyor. O da para etmiyor. Repair up üstümüzü repair edelim.
Ben tabii farm'a devam edeceğim. Videomuzun analiz olarak farmımızın ilk üç saati böyleydi. Ben direkt onuncu saate atlamış olurum. Farmın sonuna atlamış olurum veya ekstra bir etkinliğe girmezsem vesaire vesaire. Efendim buraya kadar izliyorsanız bir aşağı tarafta isminizi, yani oyun isminizi bakın şöyle oyun kaptanı alt tire Rise Online birleşik yazıyorsunuz. Böyle yazarak çekilişimize katılabilirsiniz. Bir arkadaşa ne vereceğiz? Otolot vereceğiz. İki kişiye de ikişer bin mana ve can potu vermiş olacağız. Yani bin mana bin cana, iki bin ona, iki bin ona. Aynen öyle. Aynı zamanda eğer hoşunuza gidiyorsa bu tarz serilerimiz ki inanın elimden geldikçe ya şu saatten sonra eğlencesini oynuyorum. Böyle ekstra hardcore bir şey yapmaya çalışmıyorum. İnanın eğlencesine abi. Ne olursa. Olay burada on saat farm atıp böyle hani gidip premium almak değil. Premium dediğin yüz lira doksan lira hatta. Giderim on tane premium alırım. Ama eğlencesini oynuyorum. Başka bir şey değil. Diğer taraftan da videomuza bir like atıp aşağıdan yorumlarınızı esirgemeyiniz. Ortalama yedi saat daha farm yaptıktan sonra görüşünceye dek bay bay. Video izlemenin güzel kısmı siz direkt böyle pıt diye beş saniye sonra on saatin sonuna geçmiş olacaksınız. Hanımlar beyler, sevgili YouTube, tekrardan merhabalar. Yeni bir günden herkese selamlar. Oracle'da farmımız bitti abi ya. Artaca zaten saniyeler kaldı artık, salacağım. Bir gidelim bir tohumumuzu atalım. Lot nasıldı, iyi miydi, iyi değil miydi, yapılır mı yapılmaz mı bir analizimizi edelim abi. Ha, şunu söylemeliyim, beklediğim gibi değil. Gereksizleri sat şuraya. Bu arada abi slot hiç mi S T R atmaz ya? Ortalama saatte iki tane takı atıyor. Aşağı yukarı bir yirmi takı almışımdır. Çok rahat yirmi beş takı almışımdır. Yok abi. Yok. H P, M P, M geç. Bu yani. Başka bir şey yok yani. Tırt. Vermiyor. Bunu at. Varıyorlar. Hadi iyi kötü kalsın. Yani on saat Oracle'da farm yapana kadar Oracle'dan çok daha güzel slotlar var. Onu söyleyebilirim. Hem partiyle kesebilirsiniz. Partiyle kesin. Mesela bu slot Slayer'lar mı ne var ya, Oracle'ın bir üst slotu. Bir önceki videolarımızda orada farm yapmıştık on saat. Hatırlayın abi. Orada farm yapabilirsiniz. Hem eksi iyi gelir çünkü burada verdiği eksi altı K ki şöyle bir kötü tarafı var. elli altı elli yedi oldu bu arada çar. elli altı levelde bir K'lık heli açık. Bir sıkıntı şu. Mobu keserken bir K'lık hel atıyorum, yetişmiyor. Bir yandan jump potu basıyorum. Kafadan beş on defa çok rahat öldüm yani. On, olmadı da yedi sekiz defa öldüm. Ne zaman elli yedi oldum? bin beş yüz hele açtım. O zaman böyle slotu hani sıkıntısız diyeyim dönmeye başladım. Yani burada farm yapılır mı? Bence yapılmaz. Bu arada slot dengesiz. Şöyle dengesiz. Epic Scholar Wand atıyor. Staff atıyor. Para etmiyor diye biliyorum. En son pazarda beş yüz K yedi yüz elli K'ya satılıyordu. Yani beş yüz K'ya satarsam öpür başıma koyarım yani. Takıları diğer tarafa salla. Hiçbir işe yaramıyor zaten takılar. Sonuç olarak buradan yani güzel diyebileceğimiz Necromancer Staff çok güzel attı. Eyvallah. altı tane Necromancer Staff'ımız var. Scholar Ward'dan beş tane var. Tanesini beş yüz K'ya satabilir miyim bilmiyorum. İtemlerini de şöyle salla diğer tarafa. Abi çıkan Cleaver'lar para etmiyor diye biliyorum. En son yüz K'ya satılıyordu. Golden Bow'lar iki yüz K civarıydı en son. Şu anda ne kadar gerçekten bilmiyorum. İşe yarar P P olarak bunlar çıktı aşağı yukarı on dört tane. Tanesi yüz K diyelim. Rogiyeler bir tık para ediyor. iki yüz K'ya falan gidiyor. Buraya bir buçuk M diyelim. Yani minimum, minimum satıldığı fiyattan hesaplayacağım arkadaşlar. Toplamda bir buçuk M F P'ye diyelim. Golden Bow'larla birlikte iki, Cleaver'larla iki buçuk. Bunu da koy. iki buçuk M Cleaver'larla birlikte. Necromancer'lar ne kadardı gerçekten hatırlamıyorum. altı tane var. Hadi iki yüz elli K'dan satıldığını varsayalım. Hatta şöyle bir diyelim. Lunaskar bire geçelim. Pazarda var mı? Bir fiyatına bakmak istiyorum. Yani uzun zamandır zar tarafında item fiyatlarını gerçekten bilmiyorum. iki yüz, aynen iki yüz K. Bunlar Ice. Ice'lar yüz K ise Cleaver iki yüz yirmi iki K'ya koymuş. Etmiyor. Etmiyor abi. üç yüz K. E işte doğru. Kabataslak doğru arkadaşlar. Ticaret Auction House Necro. iki yüz K. Aynen. iki yüz K'ya artı bir Fire'lar satılıyor. Buraya iki buçuk M dedik. iki yüz K'da bunlar desek hadi bir buçuk M diyelim. Total dört M. Yani şu ıvır zıvır dört M ettiğini söyleyebiliriz. Şunlar yazalım şöyle. dört. Para etmiyor abi. Yok, para etmiyor. İzmirli arkadaş dört yüze satıyor. Hadi iki yüz K diyelim biz de ya. Hani ölünün ölüsü iki yüz K'ya koysak gider herhalde. bir M de buradan beş M abi. Çıkan itemlerle birlikte on saat Oracle Farm'ından beş M kastık. Çıkan tüm itemler. Diğer taraftan dört tane scroll'umuz var. bir buçuk M de burası beş buçuk M. dokuz buçuk M de üstümüzde var diyelim. İtemler artı Epic Upgrade Scroll vesaire beş buçuk da buraya dedik. Totalde on beş M para çıktı. Yani saatte bir buçuk M diyebilirim. Yapmaya değer mi değmez mi? Bence hem değer hem değmez. Ya şöyle değmez. Hem slotu merak ettiğim için ben çektim. Ne atacak ne atmayacak diye. Bir de bunları şöyle sıkıntı var. Pazara koyacağım da satacağım da ölme şeyim ölme. Kaç gün koyacağım kaç gün satacağım. Bunlar bayağı bir uğraştıracak bizi. O kötü tarafı da var. Diğer taraftan on beş M paramız var diyebiliriz sonuç olarak. üç M de üzerimizde on sekiz M. Premium almaya yetecek kadar hala paramız yok ne yazık ki. Bu videoyu bugüne yetiştirmem lazım. Çünkü aşağı yukarı bir haftadır falan video atmıyorum. Dediğim gibi bilgisayarda bazı sıkıntılar yaşandı. Onları düzeltmeye çalıştım. M iki cart curt derken bir haftadır zaten video atmıyoruz. Bu videoyu bugüne yetiştirelim. Yapacağımız en güzel şey şu çıkan itemleri pazar kurayım abi ben. yüz K'dan onları koyacağız. üç yüz K'ya onları koyacağız. Nereye çakalım? Ben genelde gate arkasına koyuyorum pazarı şöyle. Şuraya pazarımızı salayım. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Normalde videoyu gerçekten uzun tutmak istiyordum. Hani premium'u bu videoda almak istiyordum ama yani akşama kadar oynarsam bu sefer ertesi güne video kalmış olacak. Sarkmasını istemiyorum. Şunlar üç yüz K abi. Hatta iki üç yüz K. Rogiye göğüslükler para ediyor diye biliyorum. Bunları ben bir beş yüz K'dan yazayım. Gerçi eder mi o kadar bilmiyorum da. Epic Scroll dört yüz yetmiş beş K.
Necro Staff'larda iki yüz K'ya koyan arkadaş var. Biz de yüz yetmiş beşe K S altmış gibi olacak ama satılsın abi. Elden çıksın bir an önce. Pazar satılırsa altı beş yüz para gelecek. Hadi beş yüzü ver geç, o kadar da yok da. altı M buradan gelecek. Kabataslak pazarı sattığımız zaman, ki satılırsa o da ayrı bir konu. Üstümüzde totalde on sekiz milyon para olacak arkadaşlar. Bankadaki o birkaç itemi de eritirim. Bir sonraki videoyu başlatana kadar pazarda bir, bir iki gün takılalım. Neyi satacağız, ne yapacağız, bir itemleri satalım, olduğu gibi nakite çevirelim. Önümüzdeki video premium alıyoruz artık. Önümüzdeki video premium alıyoruz. Herhangi bir daha bir sıkıntımız vesaire kalmadı. Yani Oracle slotunda farm atana kadar veya bir başka X slotunda farm atana kadar böyle solo şekilde solo farm yerlerinde git abi S S slotuna, adam akıllı emeksini kas, hem de gelen parayla iyi kötü solo farm yapmış gibi para eşit olmuş olsun gelen parada diyeyim kısaca. Efendim videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki video görüşünce de kendinize iyi bakınız. Kusura bakmayın, bir hafta kadar arayı açmak zorunda kaldım. Çünkü dört gündür bilgisayarla uğraştım. Neyse, güzel güzel düzelttik işlerimizi. Sıkıntımız yok. Çekilişe katılmayı unutmayın. Videomuza like atmayı unutmayın. Aşağı tarafta güzel yorumlarınızı esirgemeyiniz. Bir sonraki video görüşünceye dek hoşça kalın.
When the walls are breaking down, when we fall and with our head on the ground.